Unicorn Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Pet Shop'tan almış olduğumuz Konkinyusları akvaryumlarımıza adaptasyonunu ve salınımını gerçekleştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi poşetin içerisindeki Konkinyus balıklarının akvaryum ile su sıcaklığını dengelemek için 1 saat boyunca suyun içerisinde bekleterekten su sıcaklığı dengesini sağladık. Şimdi poşetimizi yırtarak balıklarımızı akvaryum içerisinde serbest bırakıyoruz. Bırakmadan önce bir miktar suyun poşetin içerisine girmesini sağlayacağız. Sudaki mineral dengelerini yapıp su sertliği gibi parametrelerin dengelenmesini sağlayacağız. Bu durum balıkların stresini azaltacak, onları hastalık etkenlerine ve balık kayıplarını en aza indirecek şekilde koruyacaktır. Sizler de akvaryumcudan almış olduğunuz balıkları adaptasyonunu gerçekleştirmeden akvaryumlarınıza bırakmayın. Özellikle acemi hobici arkadaşların dikkat etmesi gerektiği hususlardan birisi bu. Sonra balıklarımız öldü diyorsunuz. Balıklarınız son derece pet shop'tan aldığınızda sağlıklı olabilir. Akvaryumda ölmesi adaptasyon işlemini gerçekleştirmediğinizden kaynaklanmış olabilir. Mineral dengesini gerçekleştirdikten sonra balıklarımızı çok strese sokmadan akvaryumun içerisinde serbest yüzmek için bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Konkinyus balıkları minimum stres ile akvaryumun içerisinde yüzmeye başladılar. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hobiye merak eden, balıkları seven arkadaşlarınız varsa onları da kanalımıza yönlendirin. Akvaryum balıkları ve diğer balıklar üzerine bilgi paylaşımlarımız devam edecek. Yorumlar ile bizlere eşlik edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.